Ne oluyor burada? Savaş çıkmış.
Paşam komitacılar, nöbetçi askerlerimize saldırıyorlar. Ne emredersiniz? Derhal müdafaa vaziyeti alın. Kimse mevzilerinden ayrılmasın.
Ya Allah!
Ormandan geliyorlar paşam. Her yanı kuşatmışlar. Kaç kişi bu nankörler? Dayanın aslanlarım. Yerinizi terk etmeyin.
Düşmanların hepsini yendik aslanlarım.
Paşam, şimal patikasını da zapt etmişler. Siz ikiniz burada bekleyin. Gazanfer sen benimle gel. Koş Gazanfer. Koş.
Ya hak! Galiba hepsini temizledik.
Paşam, başka kimse görünmüyor etrafta. Hepsini akladık gibi. Bu kadarla bitmiş olamaz Gazanfer. Gözünü dört aç. Paşam, kule! Koş Gazanfer. Koş!
Aslanlarım yettin, dayanın. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah.
Yettim aslanlarım, dayanın!
Hayır, bir zabit şehit oldu. Bunun imkanı olmasın.
Gazanfer!
Gazanfer!
Gazanfer! Bire gafiller, bire alçaklar!
Olamaz, Gazanfer şehit oldu. Hemen karargaha geri dönmem lazım. Sultanımıza haber vermem lazım. Koşayım dedim iyisi.
Kaç yiğidi kaybettik. Bu gafillerin kökü kazınmadan Osmanlı rahat yüzü görmeyecek.
Hemen payitahta telgraf çekmeli. Sultanımız haberdar edilmeli.
Sultanımıza haber vermem lazım. Hayır. Olamaz. Sultanımıza yanına gideyim en iyisi.
Hain.
O kim? Aa! Baba! Sizi öldüreceğim. Anne! Babamı da annemi kaybettim. At da durmuyor. Çok yoruldum.